Türkü söylerim, türkü ben utana utana. Misafir olacağım gülüm senin odana. Bizim sevdalığımız yıkılmıştı temelden.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sucuk. Buyur abi, hoş geldin. Kilo beş yüz, iki kilo alana dokuz yüz. Baharatı az, eti bol.
Tavuğunun tanesi olsun yirmi lira.
Sakla helal, ikram geri çevirmez, tadına bir bak. Bu rahatsız etmez.
Yöresel fuar organizasyonları yapıyoruz Türkiye geneli. Ee, bundan önceki e, haftada Muş merkezdeydik, kent meydanındaydık. Hasköy'den gelen talepler üzerine e, Muş'ta ilk defa bir ilçeye e, yöresel fuar organizasyonu yapıyoruz. E, burada balından, baharatından, zeytininden, sucuğundan, peynirinden bütün ürünlerimiz Hasköy'e şu an pazar gününe kadar hizmet vereceğiz. Abi buyur tadına bak, buyur. Güzel güzel belli belli. Bak abi.
Zeytinyağları bize gelen bak.
yirmi iki lira şu an.
Şekeri iyi gelir.
Para kendi
Damak damaklarını açar.
Trabzon'dan.
Yöresel ürünlerimizi tattırmaya, aynı zamanda satış yapıp para kazanmaya geldik. Biz de elimizden geldikçe onlara yardımcı olmaya çalışacağız inşallah. En güzel ürünlerimizi tattırarak. Ürünlerimizin hepsi doğaldır. Hiçbir katkı falan içermez. Ürünlerimizde şöyle karabuğday ekşi maya Trabzon ekmeğimiz var. Meşhur ekmeğimiz. Şöyle Trabzon ekmeğidir. Şu Gümüşhane Kürtün Araköy ekmeği. Bunlar da bu Gümüşhane Kürtün Araköy ekmeği. Bunlar da pakmaya katkı kesinlikle yoktur. Kendi öz eşki mayasıyla yapılır. Şöyle Trabzon kıtırımız var. İçerisinde ay çekirdeği tereyağıyla yapıyoruz biz bunları. Yine olmazsa olmazımız fındığımız. E, marmelatlarımız var. Kuşburnu, kızılcık, alıç. Hepsi doğaldır, şekersiz, glikozsuz. El yapımıdır, kendi ürünlerimizdir. Helvası bu. Yok. Buyurun.